Herkese merhabalar. Bu videoda size İsmail Beşikci Vakfı Perihan Ekinci Tarık Ziya Ekinci Doktora Bursu'ndan bahsedeceğim. İsmail Beşikci Vakfı, sosyal ve beşeri bilimler alanında ve Kürt çalışmaları kapsamında kabul edilebilecek bir konuda çalışan bir doktora adayına Perihan Ekinci, Tarık Ziya Ekinci Doktora Bursu verecek. Burs, Kürt çalışmalarına katkı sunmak ve bu alanda emek veren genç araştırmacıları desteklemek amacıyla düzenlenmiş. Burs duyurusu iki senede bir, sonu tek sayıyla biten yıllarda tekrar yapılacak. Başvuracak adayların özgeçmişleri ve tez konularının fizibilitesi, orijinalliği ve alana olan katkısı göz önünde bulundurulacak ve jüri tarafından değerlendirilecek. Bursu kazanan adaya on sekiz ay boyunca tez yazımı için aylık üç bin Türk Lirası ödenecek. Başvurular en geç otuz Kasım iki bin yirmi üç tarihine kadar e-mail aracılığı ile vakfa yapılması gerekiyor. Başvuru sonuçları Mart ayı sonuna kadar adaylara e-mail aracılığıyla bildirilecek. Burs başvuru şartları ve kriterleri ise şöyle: Türkiye'de bir yükseköğretim kurumunda doktora programına kayıtlı olmak, sosyal ve beşeri bilimler alanında Kürt çalışmaları kapsamında bir konu çalışmak, tez yeterlik sınavını başarıyla geçmiş ve tez önerisi kurumca onaylanmış olmak ve vakıf üyesi ve vakıf üyelerinin birinci dereceden akrabası olmamak. Başvuru için istenilen belgelerse şöyle: varsa yayın ve ödüllerin de olduğu C V, en fazla iki sayfa uzunluğunda motivasyon mektubu, doktora yeterlilik sınavı ve tez önerisi savunmasında başarılı olduğuna dair ilgili belge, öğrencinin tez aşamasında olduğunu gösteren belge, kabul edilmiş doktora tez önerisinin P D F formatındaki dosyası, iki adet referans mektubu, bunun öğrenciyle akademik etkileşimi olmuş akademisyenlerden olması gerekiyor, öğrenci belgesi, lisans ve yapmışsa tezli yüksek lisans transkript belgeleri, lisans ve yapmışsa tezli yüksek lisans mezuniyet belgesi, tezli yüksek lisans yapmış olması durumunda yaptığı tezin bir örneği ve doktorada almakta olduğu dersleri gösteren transkript belgesi. Belirtilen belgelerin tek bir P D F dosyası halinde ekinci bursu et ismail beşikci vakfı nokta org e-mail adresine Perihan Ekinci Tarık Ziya Ekinci Doktora Bursu başvurusu konu başlığı ile en geç otuz Kasım tarihine kadar gönderilmesi gerekmekte. Referans mektubu ise yazan kimse tarafından aynı e-mail adresine bizzat gönderilmeli. Eksik veya başvuru tarihinden sonra gönderilen başvurular değerlendirmeye alınmayacak. Sorularınız için ekinci bursu et ismail beşikci vakfı nokta org e-mail adresine yazabilirsiniz. Daha detaylı bilgi alabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebiliyor olacaksınız.